Yavaş yavaş dur yavaş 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 sol zor geçeceksin ama bak. İnmen gerekebilir. Şimdi bak buraları kaldırtacağız biz, tamam mı? Buraları kaldıracağız. Biraz yavaş geri geri gel. Evet, yaşlı bir amcamızın yaşadığı zorluk. Çok çok dikkat edin, gelip yardımcı olacağım şimdi, bekleyin. Şöyle bir dakika, şu tutmam.
Olsun be.
Alttan ama kırık ama sağlam mı? Yok, o da sağlam değil.
Yok, her yeri bitmiş.
Yap biraz paraya kıyır, yenisini al. Dur dur biraz dur dur dur.
Yine alacağız inşallah da.
Bekle, sen biraz geriye kay.
Evet, tamam. Allah razı olsun.
Tamam, biraz biraz ittir. Tamam, yok çıkıyor.
Allah razı olsun.
Evet. Yaşlı bir vatandaşımızın zorlukla geçtiği demirler. Bunların hızlı şekilde kaldırılması gerekiyor. Kolay gelsin.